Bağırsak bozuklukların, uykusuzluklarının nedeni olabilir mi? Bunun üzerine duracağız bugün. Hazırsan başlayalım. Şunu da belirtmem gerek, uykusuzluk sorununun çok nedenleri olabilir. Çok uzun süren uykusuzluk sorunlarında mutlaka bir uzmana ya da bir doktora danışmanı da tavsiye ederim. Başka alanlardan da baktırmanı tavsiye ederim. Onun dışında bağırsak mikrobiyotası bir sorun, bir sorunu, bir nedeni olabilir, pardon. <laughs> Yanlış kelimeyi seçtim. Bir nedeni olabilir çünkü bağırsağımızda neredeyse yüzde seksen beş oranında serotonin bağırsakta üretiliyor. Bağırsak mikrobiyotasında düzensizlik olduğu zaman serotonin üretimi düzgün gerçekleşmediği için melatonine de çevrilemiyor. Yani serotonin eksik olduğu zaman uyku için gerekli olan melatonin hormonu da oluşmamış oluyor. Tabii ki GABA gibi diğer nörotransmitterler de karışıyor bu sefer. GABA da mesela bizim rahatlamamızı sağlayan önemli bir nörotransmitter. Şimdi serotonin oluşumunda eksiklik, eğer bunda bir kuşkun varsa bağırsak mikrobiyotana baktırmanı tavsiye ederim. Ne durumda? Ve melatonin oluşumunun e, engellenmesinde bir diğer neden de belki de ış, ışık kirlenmesi olabilir. Biliyorsunuz ki artık gece lambaları bile sabahlara kadar yanabiliyor. Ve mesela senin camın e, sokakta duran bir sokak lambasının tam karşısındaysa ve perdeler yeterince bu ışıktan seni koruyamıyorsa, farkında olmadan belki o ışık dolayısıyla melatonin sentezi de duraksıyor olabilir. Yani az da olsa gözlerimize ışık geldiği zaman hemen vücuda gündüz oldu diye signalize ediliyor ve melatonin sentezi duruyor. Mesela bu gecenin bir yarısında, ortasında olabilir. Yani senin uyku kalitesinin düşük olması ya da uyuyamamanın nedeni bu da olabilir. Bu durumlarda mesela uyku gözlükleri var. Bunları tavsiye edebilirim. Kumaştan yapılmış, böyle lastikle güzelce kafana göre ayarlanabilen uyku gözlükleri var. Böyle şeylerle uyuyabilirsin. Akşamları yatmadan önce e, serotonin sentezini e, etkileyecek ya da destekleyecek triptofan içeren yiyecekler yiyebilirsin. Mesela e, fındıkta bu var, cevizde var. Onun dışında bitter çikolatada bulunuyor. Yani yüzde seksen yüzde doksan oranında kakaosu olan çikolata, onu kastediyorum. Yani içinde şeker olmayan Bu da triptofan üretimini, e, triptofan açısından destekler serotonin üretimini. Çünkü triptofan e, serotonin üretimi için önemli bir, bir, e, bir ön amino asit diyebilirim. Şöyle bir şey de var, belki fruktoz entoleransı vardır. O yüzden serotonin eksikliği sende de olabilir. Çünkü e, fruktoz entoleransında serotonin sentezi için gerekli olan B altı vitamini kayboluyor. Yani serotonin sentezi için yeterli B altı vitamini olmayabiliyor. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Yani kısacası her taraftan baktırmanda yarar var. Kesinlikle uyku düzensizliği uzun sürmemeli. Çünkü beynimiz kendisini bu e, derin uyku esnasında temizliyor. Glemfatik sistem denilen bir sistem sayesinde. Düşün, uzun süre şimdi sen e, uykusuzluk çekersen ve beyin kendi kendini temizleyemezse bu çöplerden, dimaen seninle ne yapar, ruhsal açıdan nasıl bir şey yapar düşünebiliyorsun. O açıdan her taraftan baktırmanda yarar var. Söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sen de bundan muzdaripsen belki videonun altına e, yazabilirsin, tartışabiliriz bu konuda. Onun dışında videomu beğenirsen, paylaşırsan veya kanalım, kanalıma abone olursan ona da sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.